Oyunu oynuyorum. Evet. En son bildiğiniz gibi bilmiyorsanız da izleyin yani önceki videoyu. Evet. En son bir şeytandan kaçıyorduk. Yani arkadaşımızın içine şeytan kaçmıştı. Biz de şeytandan kaçıyorduk. Ve devam ediyoruz.
<laughs> Kaç bakalım.
Allah geliyor.
Kaç, yakalayacağım.
Ha, kaç kaç kaç.
Kaç bakalım daha ne kadar dayanacaksın. Lan kaçıyor.
Ay tövbe tövbe.
Gel lan buraya.
Allah'ım, Allah çarpmış.
Gel. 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 Gel.
O nasıl bir tip Allah'ım.
Gel. Gel buraya.
Ay nereye kaçacağım ben? Aa.
Ya.
Ha, ay.
<laughs> Nereden kaçıyorsun?
Ne yapıyorsun? Az daha düşüp ölüyordum buradan. Şu mantarı atlayabilir miyim? Dev mantar. Ih.
Atlayamazsın. Aa, atladı lan. Gel lan buraya.
Bak atlarım ben. Ağaca çıktım.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Sen çıkabilir misin buraya? Hı.
Zamanı durduracağım.
O nasıl olacak ya? Anlamadım ki ben.
<laughs> Şimdi şunun yanına bir çıkalım da arkadaşlara bir merhaba diyelim, değil mi?
Hmm. Hmm.
Çık git lan.
Hmm.
Ne yapıyorsun lan?
Hmm.
Merhaba arkadaşlar. Ben
Hmm.
Lady. Nin içine kat, kaçmış bir şeytanım. Lady değil mi yani, yanlış anlamayın beni. Ne haber? Seni iteyim mi buradan? Hmm. İteyim. İteyim.
Ha, düzeltmiş zamanı. Kaç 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 kaç.
<laughs>
Kaçmalıyım ay. Kaçmalıyım. Şu ağacın arkasında saklanayım. Saklan saklan beklen. Oh, buraya saklandım. Ne yapsam ne yapsam, şu ağaca mı tırmansam en iyisi, aynen.
Beni kör mü zannettin? Ben şeytan.
Nerede o? Ah, aşağıda gördüm onu.
Her yerdeyim lan ben.
Ne yapıyor lan? Neyle çıktı buraya? Ay tövbe tövbe.
Geldim.
Aa, ayağım. Ayağım.
İşte bu.
Aa.
Ben düşsem de bir şey olmaz nasıl?
Aa, ayağım.
<laughs> Bir süre sonra bayılacaktır.
Aa, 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 aa.
Lan bayılmadı.
Aa, nasıl bayılayım? Sadece düştüm. Aa.
Gel lan buraya.
Aa.
Resmen şeytanın düştüğü hallere bak arkadaşlar ya.
Aa, düştüm.
Şeytan insan kovalıyor. Böyle bir durum olamaz.
Aa.
Ben gidiyorum ya. Başka bir ev arayacağım kendime. <laughs>
Ayağım acıyor ama ellerim sağlam. İyi yüzerim ben ellerle.
Ejder pandam benim. Gidelim.
Seni gördüm. Belediyeye tutuklatacağım seni.
Tövbe ya, nasıl bir canlıdır o. Allah'ım ya Rabbim, tövbe tövbe. Elindeki o yeşil şey nerede?
Allah, şimdi insan kılığına geçme vakti.
Neydi? Acaba şu balona mı binsem? Bineyim. Ah, ayağım hala acıyor. Nerede acaba o şeytan şu anda? Hı? Buyur korsan amca. Ne, bu balonu seyir gezi olarak mı kullanacağız? Şehri gezmek için.
Evet, gezebilirsin. Pardon, ne, nasıl ses çıkartıyorum lan? İşte evet, gezebilirsin.
Hmm, tamam.
Evet.
Ya dur amca ya, korkutuyorsun beni.
Evet. Arada sırada böyle sesler çıkartıyorum evlat. Alışacaksın bana.
Ee amca, bu balon gitmiyor.
Ha, para ödemen lazım çünkü.
Sen beni kazıklıyor musun? Ben ödedim parayı.
Hayır, ödememişsin ki. Olmuyor.
Oturayım buraya bakayım. Allah Allah.
Hmm.
Şu şey mi bozuldu acaba? O ne oldu be? Tövbe tövbe.
Buraya bir misafirimiz gel. Allah, niye ben böyle konuşuyorum?
Şu şey ne ya?
Buraya bir misafirimiz gelecek. Onu bekle istersen. O çalıştırabilir.
Hı? İyi deneyelim, bekleyelim. Ben şu pervanede arıza var mı diye bakıyorum. Hmm.
Onun da tatlı bir köpeği var, biliyor musun?
Hmm. E, kolay gelsin.
Neye kolay gelsin ya?
Tam bana diyeceksin kolay gelsin der misin? Çok tavsiye ederim. Aa, elim kesilecekti be.
Kolayın gelmesine gerek yok.
Oh, ne oluyor, ne oluyor? Lan beni bırakıp gidiyor mu? Amca. Gitti bu. Amca.
Nerede gittin? Buradayım işte.
Amca helikopter gitti.
Ha, helikopter gitsin, boş ver.
Ne boş veri amca.
Çocuğum o arada sırada yapıyor. Dur, kız geliyor.
Pervaneyi düzeltiyordum ya o kadar. Oy. Gitti helikopter. Ben bir daha para vermem ha.
Lale lale. Merhaba.
Sen kimsin?
Ben mi? Ha, ben. Ben Fatma'yım.
Fatma Nur mu? Bu ne be?
Evet, Fatma Nur. Fatma'dan Fatma Nur nasıl çıkarttıysam.
Ne her neyse. Ben öyle algılarım.
Neredesin sen?
Ben Fatma Nur, bekle beni. Ben okula eşya çantamı bırakıp geliyorum.
Beni evime kadar bırakır mısın?
Hayır.
Ağzını burnunu kırarım seni.
Olmaz maalesef Fatma Nur. <laughs> Neyse adın.
Gidiyorum ben.
Dur ya, şu çantayı bırakayım hemen.
Şu çantayı bırakayım. Alayım gitarımı. Oh. Şu şeyden de kurtulduk. Neydi adı? Şeytan mıydı? Neydi? Her neyse. Oh, kurtulduk ha. Nerede benim araba ya? Allah'ım yarabbim. Ay.
Durun bir saniye. Kimse beni daha tanımıyor. Ben şeytan.
Acaba o şeytan nerede? Her neyse. Fatma Nur çok ağladı, bari onu gezdireyim arabamla.
Ha, sesini duydum.
Nerede o Fatma Nur ya?
Hmm.
Hey Fatma Nur.
Beni mi arıyorsun?
Hanım teyze.
Ben buradayım. Lan neredesin?
Neredesin?
Ha buradayım. Ha buradasın. Gel.
Neredesin?
Gel buradayım.
Neredesin?
Gel buradayım.
Ah, buradasın.
Sağ ol.
Rica ederim.
Ee, beni çadıra kadar bıraksan yeterli.
Kampa.
Ha aynen.
Bence dikkat et. Ben oraya gitmeyi pek istemem.
Niye?
Buyur, yoldan çıkmayayım ben.
Peki. Yuvama gidiyorum yuvama. <laughs> Aa, ben bu kampı çok seviyorum da ara sıra geliyorum yani.
Ne? Bir şey mi dedin?
Onu dedim.
O kadar çok sevme. Şeytanlı bura, şeytan.
Şeytan benim lan. Salak salak konuşuyor.
Gideyim bari. Fatma Nur da iyi kız ha. Ya, iyi adam. İyi kız, iyi kız. Ya ben şu arabayı park edemedim. Bir markete girecektim ya. Şöyle park ettim. Ah. Sonunda park ettim be. Durun. Çok geri kalmış. Heh. Nasıl oldu? Süper park eden. Evet. Süper arabasıyla ben. Uuu, artistlik. Gözlüğüm şekil. Önümden çekil. Aa, kapı otomatik açılıyormuş. Bu şehirde de artık neredeyse tüm kapılar otomatik ha. Aa. Bakayım bakayım neler var. Turta, turta. Vişneli soda. Sonra neler? Bu ne? Elma mı? Ha, elmaymış. Ay, nimete bastım.
Çocuğum gel buraya. Nimete basmışsın. Onun parasını çabuk öde.
Ama Justin abi.
Ama mama deme, dinlemem işte. Ağzımı bozdun sen de benim. Sağ abuk subuk konuşuyorum şimdi. Ama mama dinlemem. Ver parasını. Ver parasını git.
Ama abi.
Git. Affetmeyeceğim seni.
Abi ama bak az önce çıkıştan içeride, içeri girdiler. Bankayı soyuyorlar.
Soymuyorlar onlar. Onlar beni.
Soyamazlar zaten. Bura banka değil ki. Güle güle Justin abi.
Ben gezineceğim. Oy sosis diye bak, bir tanesini aşersem mi acaba? Aa, kapağı açılmıyor. E, kapağı açılmıyor. Ih, açamadım ya. Para vermemi istiyor otomatik. Olsun ya. Şu peynirden alan bir tane. Hemen yiyeyim de Justin abi görmesin. Justin.
Yardım. Ver o zaman. Parasını ver ya da. Ver parasını.
Um, abi ben gidiyorum ya.
Ver.
Bir şey istediğim şey bulamadım.
Gel buraya.
Güle güle.
Allah'ım ya Rabbim.
Oh be, kurtuldum adamdan. Beleş de peynir yedim.
Ben buradayım.
Aa, sen nereden çıktın?
Ben hep buradaydım.
Seni ben atlattığımı sanıyordum.
Çok yanılıyormuşsun. Çünkü ben...
Kaç kaç kaç.
Gel bakayım, buradayım.
Nerede?
Arkanda. Dön arkana.
Hayır, benim... Döndüm.
Gel.
Ay.
Buradayım. Gel lan.
Elindeki o şeyi alayım ben. Oha, klonladı. Kaç kaç kaç.
Gel buraya.
Olsun, artık bende de var o şeyden. İnşallah kullanmayı öğrenebilirim. Şu ağaca tırmanayım.
Nerede ya bu? Onu geri alacağım.
Saklandım, beni bulamaz inşallah.
He, sihir yapıp geri aldım.
Dur bir kullan. Aa, nerede bu? What? Çantamda yok.
Hangi ağacı çıktı ya bu?
Allah Allah.
Dur bir bakayım. Bu ağacı mı? Allah. Lan nereye gidiyorum? Ya şunları da yaptırmak gerekiyor biliyorsunuz mu?
Beni bulamaz inşallah. Bakayım şu en uçtan. Yaprakların arasından da her şey gözüküyor.
En uçta birini gördüm. Şurada birini gördüm. Sesim. Aa, sesim düzeldi. Yok, düzelmemiş.
Hmm. Bakıyorum etrafa da şeytan falan yok. Evet arkadaşlar, ben bugün burada videoyu bitirem mi bitirmeyeyim mi?
Nerede lan bu?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bu videoyu
Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
evet arkadaşlar, beğenin ve abone olun ayrıyetten. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.